Birgül Hanım bu kıyafeti giyip bir gün komşusuna gidiyor. Bir de bakıyor ki komşusunun bütün evi bu renk. Perdeler, koltuklar, yerdeki halı, koltuk.
Sanki bilerek yapılmış gibi değil mi? Çok ilginç denk gelmesi.
Evle pişti oluyor Birgül Hanım böyle eve gidince. Sen komşunun evinin bu renk olduğunu bilmiyor muydun Birgül?
Çok da güzel çıkmış.
Arkadaşım, kankim.
Arkadaşın.
Bilmiyordu, bilmiyordu.
Ama bilmiyordum, evine ilk defa gittim.
Bilmiyordun bu renk olduğunu. Evine ilk defa bak kalpleriniz birmiş, ikinizin de zevkleri aynıymış.
Denk gelmiş ama çok güzel olmuş bence.
Sen elbiseyi giymişsin.
Aynen.
O da bak arkadaki perde, koltuk, halı elbisenle aynı renk olmuş.
Ay.
Birgül bugün Mehmet'in
Adam da aynı kıyafetle geliyormuş kocası. <laughs>
sana çok farklı, güzel, değişik bir teklifi var. Eğer Elmas Hanım da izin verirse, araya girmezse ki bugün Mehmet ya Elmas Hanım buradan gidecek ya ben gideceğim dedi. Çok sinirliydi sabahleyin. Sabahleyin programa girmeden önce biraz tartışmışlar sanıyorum. Neden öyle Elmas'la siz tartışıyorsunuz?
Vallahi rüyamda bile Uğur abi tartışıyorum ondan. Rüyamda.
Rüyanda mı?
Vallahi rüyamda bile tartışıyorum Elmas Hanım'la. Belki çok böyle kafayı taktığımdan mı ne bilmiyorum da.
Rüyalarına girdiysem iş vahim duruma gidiyor gibi görünüyor.
Bu işi Elmas mı bozuyor sence?
Ya çok etkisi olduğunu biliyorum abi ya. Çok çok etkisi.
Ya çok etkisi dediğim, ben 1,5 aydır burada kadına söz veriyorsun, bir şey yapmıyorsun.
Evet.
Kadın geldi ne yaptı, ne etkisi? Daha 3 gün oldu.
Abla hastalıklar.
Tamam erkek tarafı olarak söyleyin ne yaptınız, söyle anlatın. Aha yanında abin.
Ev işini hallettik ya
Buyurun.
Sen, evet bak hallettik
Ha.
yarın değil bir güne bak ev işi.
diyor. Söyle Birgül'e söyle, bana söyleme.
Tuttun mu?
İki tane ev var. Gidecek o karar verecek.
Birgül bak dinle.
Ben eve kadar karar veremiyorum ki.
Ya 2 gündür diyor ki 2 tane ev var, bakacağız.
Yüksekten tutuyor.
Hala 2 gündür ev var.
Hani bulmuştu?
Hafta sonu işte. Tamam var iki tane ev.
Buldu da yüksek. Çok yüksek.
Yüksek.
İstemiyorum ben.
Yok yok hayır hayır. Birinci kat ikinci kat.
Eski ev mi?
Vallahi tarihçesini bilmiyorum.
Yani şey yine ıssız bir yer.
Ama onun istediği para
Yine siz
Olmaz.
şeyine göre oraya oluyor işte.
Birgül istemiyor.
Ben istemiyorum.
Sarıgazi'de istedin. Oradan buldum işte iki tane.
Tamam da ıssız yere buluyorsun, yalandan yapıyorsun.
Sarıgazi'de istediğin yerden.
Yok.
Sarıgazi'nin köylerinden.
Bu kız ne yapacak oralarda siz?
Yo abla iyi ya orası.
İyi mi?
Merkeze yakın ha.
Merkeze yakın diyor. Yani merkeze yakın bir 3 kilometre falan.
Gidip bakacağız. Beraber karar vereceğiz. Ben karar veremiyorum zaten.
Yürürsün 3 kilometre.
Ben bakmak istemiyorum.
Gözleri dolu dolu. Bugün de üzgün ya. Yazık vallahi üzülüyorum bu kıza ya.
Çok ağladı.
Ya abla kardeşin de burada üzgün bak. Bak bir halime.
Kim? Ben kusura bakmayın.
Virane yıkık döküküm ben.
Kusura bakmayın. Hiç sancı olamayacağım. Buyurun.
Verdiği sözleri tutamıyor.
Efendim?
Ben bugün benim 4.
Allah'ım ya Rabbim ya.
günüm. Verdiği hiçbir sözü tutmadı. Ve bahaneyi de bana
Bizim de 1,5 ay oldu.
Sen söyle.
atıyor Uğur Bey.
Ne
Heh,
Bana
tutmadım? Ne söz
tut.
atıyorsun ama.
verdim de tutmadım.
Kurt kapanı.
Bak, üzmeyeceğine dair söz verdin. Ev bulacağın, onun istediği şekilde götürüp beraber bakacağına dair söz verdin. Kendini affettireceğine söz verdin.
Tamam işte ben de ev sözünü aldım.
Ama hiçbir şey yok. Hiçbir gelişme yok.
Bak ya Allah aşkına onun dili yok mu abla? Sen niye konuşuyorsun ya? Yine başladık ha.
Ama bahanesi ben oluyorum. Ben daha yeni gelmişim. Sen niye yapmadın?
Vallahi benim yerime de Uğur abi sen konuş benim yerime ya.
Buyurun.
Sen konuş, sen ikna et.
Vallahi sen konuş Uğur.
Birgül'ü sen ikna edeceksin.
Hayır hayır yok.
Benim konuşum.
Beni değil, Birgül ikna et. Beni ikna etsen ne olacak sonuçta?
Sen konuş Uğur, evet.
O senin eşin.
Evet Uğur abi bak o hiç çak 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 çak.
Uğur abi konuş.
Hiç susmuyor.
Buyurun.
Ben niye konuşuyorum? Ben mi yaşıyorum?
Abla sen ne oldu gidiyordun ya?
Birgül'ün eşi sensin.
Gitsene Allah aşkına.
Sen benim gitmemi niye bu kadar istiyorsun?
Cani gönülden istiyorum.
Niye gelsin?
Birgül'e
Niye?
O kadar çok istiyorum ki.
soralım. Birgül'e sor.
Niye gelsin? Yanıma gelecek tabii.
Yanına mı gelecek?
Neden?
Senin yanında ben varım ya.
Evet, benim yanımda olacak hep.
Ben vardım zaten.
Yok. Sen yoksun.
Seni bu dünyada kimse benim kadar sevemez. Yemin olsun ki sevemez.
İnandım. Tabii.
Sevenler çok eziyet ediyor ya.
Hiç kimse benim kadar sevemez.
Evet, söyle, doğru.
Sevdiğini göster.
Evet doğru.
Benim kadar kimse
Lafta
Şu elini bir ver.
sevemez de.
Şu elini bir ver.
olmasın yani, icraat yap. Lafta kalmasın.
Bir şu gideyim şurada sarılayım bir kere ya. Vallahi şuna şöyle.
Nereye? Buraya sarılamıyor ya, oraya gidiyor sarılmıyor.
Kurban olayım.
<laughs>
Tövbe tövbe ya.
Vallahi gel ya. Gel barış benden. Ne olursun gel. Kurban olayım hadi. Hadi ya. Vallahi böyle yapıyordun ya geliyordum işten.
Mehmet gerçeği burada, gerçeği.
Ya gerçekten. Gerçeği orada da.
Ha gerçeği burada,
Söyle Mehmet.
Abi ne yapayım ben ya?
oraya gitme.
Ne diyeyim? Böyle baktıkça zaten yüreğim kabarıyor.
Ne hissediyorsun böyle
Dilim.
Yok, hiçbir şey yapamaz.
eşine bakınca ne geliyor, ne düşünüyorsun?
Bu resmi ben çektim aslında biliyor musun abi?
Evet.
Yani gittik böyle tesadüfen, evet. Gönül bacımızın evine gittik. Bir komşumuz yani.
Gönül bacı, evet. Evet.
Böyle baktım aynı renk, dedim ki Birgül Hanım gel seni şurada resmini alayım dedim. Onun da hoşuna gitti, tamam dedi. Dedi ki Birgül dedi bilerek mi giyindin dedi. Biz de tesadüfen ilk defa gidiyorduk zaten gerçekten evlerine.
Evet.
Ya o kadar çok seviyorum ki yani böyle bu kadar şey etmesine bir anlam veremiyorum.
Yani hatalarını düşünmüyorsun yani.
Vallahi.
Yaptıklarını düşünmüyorsun
Bir şey
Ya
öyle mi?
söyleyeyim mi? Evet, bu kadar zaman sonra anlam veremiyorum diyor ya, o daha kötü.
tamam.
Yani hiçbir şey anlamamış zaten.
Abla ama ne yapayım abla? Abla bak tam diyorum ki ya gerçekten insan bazı şeyleri farkına varmıyor. Şimdi ben daha iyi anlıyorum. Tamam yaptım.
Bırakınca farkına varıyorsun değil mi?
Bırakınca değil abla. Kurban olurum sana.
Ha.
Çıkalım kaleye bir akşamüstü, bir akşamüstü. Yar sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni. Sanma deli gönlüm yar sana küstü, yar sana küstü. Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni, kız ben de seni. Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, kız ben de seni, yar ben de seni.
Yıllardır hasretim o gül yüzüne, o gül yüzüne. Ceylan bakışına, tatlı diline, tatlı diline. Başımı koyup da göğsün üstüne, dizim üstüne. Ya sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni, yar ben de seni. Sen Sivas'ı seyret, kız ben de seni, yar ben de seni. Ah canım ah, kız ben de seni. Hadi ver şu elini ya. Ne olur ver şu elini. Yoruldum artık. Vallahi yoruldum ya. Bugün 42. gün kırkım çıktı Uğur abinin dediği gibi. Ne olursun ver elini ya. Allah aşkına ya. Ya bir bak yüzüme ya. Yüzüme bir baksana bir gün.
Adam günleri sayıyor, saati sayıyor, dakikayı sayıyor.
Bakmıyor.
Aşka bak.
Hadi gülüm ya. Vallahi inatın kırılsın artık. Hadi.
Tamam geç şu karşıya geç.
Nereye geçeyim?
Geç karşıya geç. Yanımdan git.
Evet,
Aa, türkü de
Vallahi
türkümüzü
işe yaramıyor.
istesem de gidemiyorum ki.
söyledik.
İstesem de gidemiyorum ki. Elimde değil yani. Ben senin etrafından ayrılamıyorum ya. Senden vazgeçemem. Asla vazgeçemem.
Tamam şuraya geç, şurada koş.
Tamam buradan mı? Buradan mı konuş?
Ha orada koş.
Böyle mi olsun illa? İlla buradan mı olacak?
Orada koş.
Buradan oldu mu Elmas abla aramıza kara kedi gibi girmiş oluyor. Yine ben rahatsız oluyorum.
Yo, ben hiçbir yere girmiyorum. Sen yap yapacaklarını, ben de seni tebrik edeyim.
Ablacığım bak. Bu hafta sonu gidiyoruz. Evler kendi karar verecek.
Göreceğiz bakalım.
Evet. 2 tane eve gireceğiz.
Mehmet, eğer onların bir tanesini yapmazsan bu sefer senin canın okurum bak. Herkesin önünde söz verdin.
Zaten canımı okuyorsun ya. Her gün okuyorsun.
Yok, bunlar hiçbir şey.
Kabusum gibi rüyalarıma giriyorsun.
Bunlar hiçbir şey. İyi niyetim bitti sana karşı, söyleyeyim. Bitti. İnanmıyorum artık.
Vallahi, vallahi.
Önce bir yap, görelim. Gel anlat burada. Ondan sonra ben de sana inanayım. İnanmıyorum arkadaş.
Niye inanmıyorsun ki ya?
Ay ya, hayır,
Neyine inanmıyorsun?
Kızma.
lafta kalıyor.
Kızma Mehmet.
Anlatıyorsun, lafta kalıyor.
Yok kızmıyorum da abi.
Sonra bana atıyorsun, bir başkasına atıyorsun. Öyle bir şey yok. Sen yapacaksın, ispatlayacaksın.
Kızma.
Bu kız da sana fırsat verecek. Ben değil, bak o verecek.
Vallahi kaynana gibi ya.
Yani beni araya girmiş kara kedi gibi görmeyeceksin.
Ablası.
Benimle hiç alakası yok.
Bak ben ya sen
Ben kuzenimin yanında olmaya gelmişim. Kim olsa yapar.
ya hoş geldin de biraz boş geldin yani. Gerek yok ki bizim aramızda çok kötü, çok kötü şeyler yok yani.
Yo, hiç boş gelmedim. Ona sor.
Vallahi yok ya.
Ona sor bakalım.
Hı?
Birgül'e sor bakalım.
Emin misin? Emin misin yani?
Bir gülüm o evde beraber yaşadık. Rütubet var, nem var. Tamam kabul ettik.
Ya kafam davul olsaydı da yapmasaydım, ne bileyim olduk işte bir kere. Bunalımdaydık. Hadi
Ama ağlarken öyle
Kaybettikten
elini bana,
demiyor.
sonra.
elini bana ver.
Kaybettikten sonra mı?
Elini bana ver.
Yok gelmek diye.
Oturun oturanlar, oturun oturanlar da otuzu dolduranlar. Cennet yüzü görmesin da aranızı bozanlar. Vay benim Mehmet abim, yüreğin yaralıdır. Her şeyin sorumlusu da, her şeyin sorumlusu oturan elmas hanımdır, oturan elmas hanımdır. Bir sen söyle bir de ben alalım ahumuzu.
Alalım ahımızı bak.
Bir sen söyle bir de ben de alalım ahumuzu. Aranızı bozanlar çeksin günahınızı.
Aramızı bozanlar çeksin günahımızı inşallah, amin. Oy benim oflu abim, yanar bu yürek yanar. Oy benim oflu abim, yanar bu yürek yanar. Beni uzaktan gören vallah yaşıyor sanar. Bunsuz yaşıyor sanar oy. Beni uzaktan gören sanar ki ben de yaşar. Sanar ki oy yaşar oy.
Acın var idi acın, hepsini görüyorum. Acın var idir acında, hepsini görüyorum. Reklam aralarında ağlayı da durursun. Dedim bana ey emin, sonumuz ne olacak? Bir kere versen elini da, bir kere tutsa elini. E kız sana ne olacak? E kız sana ne olacak?
Oy benim Emin abim, yar saçını taramış. Oy benim Emin abim, kız saçını taramış. O da yetmez gibi bak ortadan ayırmış. Bak ortadan ayırmış. Senin kepçeci canın yaşamadan oy solmuş. Senin bu kardeşin oy yaşamadan bak solmuş. Eller mutlu iken oy bak bize ne olmuş. Bak bize ne olmuş oy.
Bırakalım işleri, söyleyi de gülelim.
Bırakalım işleri, söyleyi da gülelim. Haydi Mehmet abi sen söyleyi da gülelim. İnşallah olur işler, Elmas Hanım çekilse. İnşallah olur işler, Elmas Hanım çekilse. Dozerle kepçeyle sen yıkacaksın onları. Bu işin sonu bütün olacaksın onları. Haydi horon oynayın, iki geri bir geri. Bırak resim sevmeyi, gel benden yana beri.
Yanar ciğerim yanar da sönmek oy bilmiyor. Yanar yüreğim yanar da sönmek oy bilmiyor. Bu zalimin kızı hiç sevmeye gelmiyor. Bu zalimin kızı çok sevmeye gelmiyor. Yaralı şu yüreğim hiç durmadan kanıyor. Uzaktan görenler oy beni mutlu sanıyor, beni mutlu sanıyor. Uzaktan görenler oy bizi mutlu sanıyor, bizi mutlu sanıyor.
Biz arkandayız abi, yürü yolunda yürü. Biz arkandayız abi, yürü yolunda yürü. Burada senin için de türküyü okurdurur. Burada senin için türküyü okurdurur. Haydi vurun elleri, iki geri bir geri. Ne daha güzel olmuşsun, tanıyamadım seni. Dozer Mehmet lakabı, sen paspas değilsin ki. Boş ver onları abi, o şuların meyimi.
Bravo.
Yüreğin gönlün var olsun.
Maşallah ya.
Bravo Mehmet. Vallahi bravo. Rize'ye kız istemeye gitmiş Urfalı gibisin Mehmet.
Eskiden vardı böyle şeyler, çok severdik ya atışmalar.
Çok güzel.
Çok güzel olurdu ya.
Evet.
Evet. Mehmet'le şimdi
Kanka oldu Emin.
Bir de aynı anda içeriden geliyor abi bak.
Emin. Sen erkek tarafısın değil mi? Emin abini savunuyorsun ya.
erkek tarafını tutuyor.
O
O zaman Songül Hanım benim de cevap vermem lazım.
Evet Elmas.
Ha cevap verin buyurun.
Cevap ver Elmas. Evet.
Verelim yani.
Buyurun.
Buyur, bir mikrofon verelim.
aman aman bir şeyden geri kalma.
Yok verelim ama bir sürü saydınız bana.
Hasta olursun ya.
Evet.
Vallahi geceler hasta olursun. He he vallahi.
Ben daha hassas olacağım.
Hadi merak ediyorum.
Ben daha hassas olacağım.
Ne diyeceksin? Buyur ben yanındayım hadi. Söyle. Aranıza gireyim şöyle vallahi.
Yok ben sana söyleyeceğim.
Bana söyle bak.
Tamam.
Tamam.
Canım da can mı dedi birisi. Ben can dediklerimden yedim. En büyük darbeyi. Hiçbirisi yabancı değildi. Bacıydı, kardeşti, eşti. Söylesene şimdi. Ne yaptı sana birisi? Hadi şikayet edeyim mi seni yaradana? Söylesene bana. Ben bir şey demiyorum bundan sonra sana. Gerisini bıraktım Mevlam'a.
Yeter herhalde bu kadar.
Eyvallah. Mevlam'dan gelen her şey başımızın üstüne ama abla sen sadece şunu yapıyorsun.
Buyurun efendim. Ben geçeyim oturayım, dinleyeyim orada seni.
Ha, sen dinle vallahi. Ben sana en çok gıcık olduğum yanını söyleyeyim bak.
Gıcık.
Gıcık olduğum yanını bak.
Gıcık, evet.
Tek kelime abla.
Abi bir de gıcık olmuş bana.
Ben dobrayım abla, öyle içimi saklayamam bir şey.
Bu
Niye gıcık oluyorsun?
Bak abla şimdi o Songül
dobralık değil, bu kabalık oluyor hayatım.
Ya bana niye kızıyorsun?
abla gelmeden önce, Songül abla özür dilerim.
Ha.
Tabii tabii.
Elmas.
Elmas abla gelmeden önce biz var ya bir az da olsa bir zamanımız oluyordu.
Evet.
Böyle hani yemek falan yiyoruz ya, çay ister misin falan diyordum böyle. Çay ister misin falan diyordum, o da böyle ya isteksiz mi isteksiz tamam getir falan diyor. Orada konuşma fırsatımız oluyordu. Yani o geldiğinden beri ben yüzünü görmüyorum.
Aslında Birgül'e sormak gerek.
Bayramdan bayrama görürler de öyle.
Birgül sanki başka bir yerdeymiş gibi.
He, bizimle yaşamıyor.
Ha şu anda da öyle değil. Yani oturmuş.
Abla şeyde de öyle.
Alakası yok, dinlemiyorum, etmiyorum. Kafandan ne geçiyor, ne düşünüyorsun?
Çok
Anlat Birgül.
Dön dön ben buradayım kurban oldum.
doluyum yani.
Dön bana söyle ya, bana söyle.
Ya sen bir dur Allah aşkına, bir dur ya.
Kız fırsat vermiyor ki bak.
Bir dur ne olur ya.
Abla söyle diyorum.
Bir sus la. Ya bu nedir ya?
Tamam abla ya.
İşte çok konuşuyor.
Aa! Bu neydi ya?
Evde de böyle hareketli.
Kız onunla dertleşemediklerini bana anlatıyor. Ben de
Aynen.
Evet.
sadece inanın yorum yapmıyorum, sadece dinliyorum.
Doğru.
Çünkü yorum yapsam hem üzülecek, hem ağlayacak, hem de ben ona negatif enerji vermiş olacağım.
Evet. En doğrusu biliyor musun?
Sadece dinliyorum, anlatıyor, rahatlıyor, gidiyor. Bu kadar. Yani benim yanıma gelme süresi de bu.
Düşün bundan da kıskanıyorsa düşünsene.
Ha, benden niye kıskanıyorsun
Peki.
He, yani düşün.
gerçekten ya? Ben onun kuzenim benim.